Evet, bugün bu oyunun üçüncü partındayız. En son bir yerlere gidip bir şeyler bulmuştuk ama Süper Mega Sonic falan bulmuştuk. Oralarda bir şeyler var mıydı hatırlamıyorum ya. Oralara falan baktık da bulup da alamadıklarımız vardı. Aa, şurada bir şey var. V R Sonic. Bakalım. Çok fazla Sonic'e bakmamıştık aldıklarımızdan. Toy Sonic'i merak ettim. Yani normal Toy Sonic ama daha da güzelleşmiş, böyle sade. Bu değil lan, bu değil. Ha, tamam. Evet. Burada bir yerlerde bir şeyler olabilir ama. Tam burada bir şey yok da şuraya bir çıkabiliyor muyuz acaba? Merak ettim, dur. Lan geberdik. Evet. Burada Huggy Wuggy Sonic öyle bir şey vardı sanki ya. Onu arıyorum iki saattir. Ne bu? P B Sonic. Hele şükür buldum. İki yıldır bunu arıyorum ya. Vallahi diyorum. Süper P B Sonic de vardı bende. Normal P B Sonic nerede? Normal P B Sonic nerede? Ana nerede lan bu? Allah Allah. Mama ya. Tamam geldim. Bakalım. Bunu merak ettim ha, Kaktüs Sonic'e bakalım. Normal Sonic işte. Gülen Sonic'i bulduk. Allah küçük. Bu ne? Süper karanlık madde Sonic. Bu da özel bir şeymiş galiba. Ha, bu efsanevi. Lan bir sürü efsane bulduk. Oğlum değişim yapsana. Allah Allah. İnce Sonic. Slenderman Sonic'i de bulmuştuk. Şu yukarıdaydı. Aha, bak bunu fark etmemişiz. Oraya nasıl giriliyor lan?
<laughs> Giremiyorum buraya. Lan. Ana. Aha Yıldız Sonic. Yıldız Sonic tuttu lan. Salladım tuttu ha Yıldız Sonic diye. Bunun tepesinde çıkamıyoruz galiba. Yok lan çıkılır. Sen ver bakayım bana şunu. Bekle nerede o? Sen ver şeyi ver. Bunu ver. Ben buraya çıkarım. Çıktım lan. Galiba buraya gelmiş olabiliriz. Yok lan buraya gelmedik. Buraya gelmemiştik. Sınır Sonic mi? E. Aha. Şurada ne var biliyor musunuz mu? Vallahi geçtim. Buradaydı galiba. Gökkuşağı Sonic. Galiba buradaydı. Hiç hatırlamıyorum ama. Gökkuşağı Sonic burada. Lan oğlum. Şunun tepesine çıkabiliyor muyuz lan? Aa, double jump yapamadım. Hayır, oraya bir daha çıkmakla uğraşacağım, dur. Burası süper bir Sonic. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bir şey değil mi? Çok iyi bulduk ha her şeyi. Vallahi diyorum daha beş dakika olmuş videoyu açalım lan. Bir sürü şey bulduk iki dakikada. beş dakikada. Burada bir şey var mı? Yok. Buradan çıkmıştık lan değil mi? Oğlum makro açtım resmen. Hadi lan, hadi lan. Evet, tamam. Gökkuşağı Sonic buradaymış. Pardon, yan taraftaymış. Şurayı çok merak ettim ha. Burası Eggman'in mekanı ama. Yok lan, Eggman'in değil. Tails'ın uçağı galiba o. Hatırlamıyorum ama. Hani şu şey bir tane atladığımız yerde uçak Sonic mi ne öyle bir şey vardı. Onu alamamıştık. Galiba onunla buraya çıkabiliyoruz. Tails'ın yeri burası. Ama nereden bulacağım yapamadım lan. Neyse bir de şuraya çıkalım.
Gökkuşağı Sonic'e falan bakacağım. Sınır Sonic falan onlara bakacağım da. Buraya gelmiş miydim lan az önce? Buraya hiç gelmedim galiba. Yok lan buraya geldim ben. Tam buraya geldik, buraya geldik. Bir şey diyeceğim, biz buraya çıkmakla uğraşmayız ki. Bir dakika dur. Ha yok, burası değilmiş. Aa şu uçak Sonic. Oraya atlayabilir miyim lan acaba? Şurada bir şey de vardı da gözden kaçırdım. Tails'ı bulduk lan zaten. Ana. Şurada bir şey var. Ha, sürücüler Sonic. Onu da bulduk. Şimdi gelelim bakalım biz gökkuşağı Sonic'imize. Burada falan yok mu? Nerede lan? Aa şu altın Sonic de bu. Arka odalar Sonic'miş lan. Altın Sonic sana. Nerede lan bu? Gökkuşağı. Bu. Süper Ateş Sonic bulmuşuz lan. Nerede lan bu? Heh bu. O bunun, bak ben oynarken bu en son Sonic'ti. En zoru bulunan Sonic buydu. Vallahi. Hiper Sonic neymiş lan? Merak ettim bak. Buymuş, tek attık. Şurada bir şeyler var ama vallahi ne olduğunu anlamadım hiç. Aha. Bunu aldık mı lan? Bunu almadıysak aldık herhalde bunu. Aldık aldık bunu. Şunu lan. Mini Sonic. Mini Sonic. Başka ne kaldı ki? Bak şu şunun yerini biliyorum ben galiba. Bu Mark Russell. Bu neredeydi ya? Vallahi bir yerdeydi ama. Neredeydi hiç hatırlamıyorum şu an. Şu adamın olduğu yerdeydi galiba. Lan ne oluyor? Şuradaydı sanki. Lan. Yok lan, iki tane şey yan yanaydı. Şuradan çıkılıyor sanki.
Burada bir yerdeydi lan galiba. Yok yok. Buradaydı sanki. Dur. Oha. Oğlum buraya mini Sonic'le gireriz ki biz. Lan yine giremedik. Allah Allah. Nerede olabilir bu? Nerede nerede? Buraya çıkamam lan. Aha buradaydı buradaydı. Buradaydı bak, buranın üstündeydi. İyi hatırlıyorum bak şu an. Bunu aldık zaten. Bu ne lan? Bunu da aldık. Sonic bunu da aldık. Başka bir Sonic değil mi? Şimdi sen bana şunu ver be. Bu çok iyi. Hatta Süper Sonic'i versene sen bana. Şimdi oraya nasıl çıkmıştık lan? Şurada ya da şurada olması lazım. Ha, buraya buradan çıkıyordu. Biz buraya mı çıkmıştık demin? Dur şununla çıkmayı deneyelim. Bu biraz zor oldu. Hadi lan, hadi lan, hadi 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 hadi. Ya yok, buraya niye çıkılmıyor? Demin çıkmıştık biz. Burada değil miydi lan ora? Bak bunun neresi eğrik? Burası eğrik. Hadi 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 hadi, yes, tamam tamam, buraya geldik. Buranın altındaydı galiba. Ama burayı görmedim şimdi lan ben. Bak burada bir yol var. Ha. Aha bak. Sürahi Sonic. Sürahi bu. Ee, burada değil miydi lan? Arkada mıydı yoksa? Oğlum dur.
Burada da yok. Zor olduk. Şuraya bir geçelim bakalım. Şurada bir şey var. Onu alalım. Oradan belki şuraya geçebilirim. Süper Exe Sonic. Şimdi burada bir yerde de olabilirdi bak. Şurada olabilir. Durun bakayım. Yüksek ihtimalle değil ama. Evet, şimdi buradan şarj edilmiş Sonic bulduk. Bu mu? Yok, bu Ay Sonic lan. Hangisi şarj edilmiş Sonic? Bu mu? Bu mu? Süper hayalet Sonic buldum yanlış. Neyse boşver. Şuraya geçebiliyor muyduk lan oradan? Zor oldum şu an. Dur bekle. Abi bir yere çıkmam lazım. Neredeydi bu şey ya? Kesimi bir şey vardı. Adını da unuttum ben ya. Bir daha bir çıkalım. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi lan. Hadi lan. Tamam, buraya çıkamadım. Çık çık lan. Ha şükür. Buraya da mı çık? Tamam, buraya geldik. Oraya bir daha gideceğim ben. Buraya geçtik. Backrooms'a gidelim bir daha. Bir daha Backrooms'a gidelim. Bakalım bakalım ne varmış. Bak bunu bulduk. Buranın arkasında yol var. Kırmızı gökkuşağı arkadaşlar Sonic'i bulduk. Buranın labirentini devam ettirdiğimiz zaman Yoshi mi? Ne olur Yoshi olsun. Yoshi Sonic'i bulduk. Sonunda ve Yoshi. Yoshi. Bu da mı Backrooms? Imagine. Yoshi. Oğlum Yoshi çok korkunç lan. Vallahi diyorum gece karşıma çıksa. Kafanı. <laughs> Bunu alamamıştık en son. Onu bir almayı deneyeceğim de. Vallahi lan. Bak burada bir şeyler daha var. Bu ne? Oha. Oğlum ne oluyor? Bak. Varlık el sonu. Aa ben bunu nasıl fark etmedim ya? Yeni fark ediyorum ama bir yerden bakmadım. Şu ne şu ne? O zaten onu bulmuştu. Bu mantarın tepesinde bir şeyler daha var ama.
Halan halan. Mama ya pupsik. Sol tarafa hiç bakmadık. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Aha. Garip Sonic. Abi ben bunu nasıl fark etmedim? Ya ben bunu nasıl fark etmedim? Ana. Arkada bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok. O zaman bir geri dönelim bakalım. Şuna da bakalım. Şu arkadaki yolu fark etmemişim ben hiç. Ya hay arkadaş oraya nasıl geçemiyorum ya? Bu, bu ne? Hadi bu sefer yapalım. Burası neresi oğlum? Başka bir yere geldik. Ha tamam buraymış. Şurada ne var? Oğlum bura nereye gidiyor? Gittikçe daralıyor ha. Ya hayır ya, ben bunu hiç sevmiyorum. Burada bir şey de bulmuştuk ama ne bulduk hatırlamıyorum. Allah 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 Allah. Oğlum bu ne, bu ne? Aa şurada bir şey daha var. Elit Hazmat Sonic bulduk. Aha gizli kapı mı? Yok da normal kapıymış. Burada da Majin Sonic'i bulduk. Majin Sonic'i bir değişelim. O Majin Sonic'e bak. Bu çok garip lan bunlar. Ha daha yeni yükleniyor. Burada bir şeyler daha vardır. Var da zaten de. Bence biz bulamıyoruz. Bu ne, bak şurada bir şey daha var. Ha bunu bulduk. Tamam o parkura bir daha bir döneceğim. Zaten bitti galiba. O yoldan ilerisini bulamadım. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Oo. Aslında bu... Aa, oradan geçerdim lan aslında. Dur bakayım. O bu ne şey? Hadi oğlum bu sefer yapacağız, bu sefer yapacağız. Ya çok az kalmıştı. Dibindeydim hemen lan. Bir daha. Morflara gel. Şu Elit Hazmat Sonic'le deneyeceğim.
Bu ne lan? Sol, sağda bir kapı var. Sağa gitmiş miydik? Sağ tarafa. Bak buraya gidip de alamadığımız bir Sonic'ler vardı. Bunu almıştık diye hatırlıyorum. Evet, onu aldık. Hatta hatta şey olabilir. Rainbow Friends Sonic olabilir. Burada bunu almıştık da burada hiçbir şey bulamamıştık parlaktan dolayı. Aha bak. Katil Palyaço Sonic. Bunu bulduk mu? Arızalı varlık Sonic'i de bulduk. O bu ne çok parlak burası. Burada ne var? Burada bunu boşluk Sonic'i alamıyorduk. Yok, arızalı maske Sonic'i alamıyorduk. Lan. Hoş. Lan geri nasıl döneceğim ha? Korktum bir an geri dönemeyeceğim diye. Oğlum aa gözüm yanıyor. Of. Bir level ikiye bir daha bir gidelim. Level üç illa olabilir. Oğlum bir giremedim şunun içine. Buralarda bak, alamadığımız çok şey vardı. Mesela bunu almıştık. Burada bir şey yoktu. Burada bir tane iyi parti bozan şey vardı. Neyse, burası geri mi dönüyor? Yoksa level üç mü? Tamam, burası geri dönüyormuş. Şu parkuru bir yapacağım ya. Vallahi diyorum artık yeter ya. Ah ah. Heh, şükür kontrollü V H S Sonic'i bulduk. Daha da bir şey yok. Tamam. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Çok uzadı video. Geri dönelim. Bulduğum en iyi şey benim şu anda Gökkuşağı Sonic veya Yoshi Sonic olabilir. Ama bence Gökkuşağı Sonic benim bulduğum en iyisi şu anlık. Şu Hulk Sonic'e bakmamıştık. Bir de onu da bakalım, öyle videoyu bitirelim. Yani boyu biraz büyük. Onun dışında bir şey yok. O zaman hadi bay bay.